Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu sevenler için rengarenk bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntüleri, aşk dolu, sevgi dolu işte o güzel karelerini izlemek istiyorsanız, romantik paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem ve özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.